Merhaba arkadaşlar. Kanalımda istek üzerine zincir kesme takma ölçümünü gösterdiler. Ben de bunu göstereceğim. Birçok kullanıcı zincir almaya gittiği zaman yanlış zincir alıyor ya da satıcılar yanlış zincir veriyor. Satıcıların motor modelini sorması gerekiyor. Yanlış zincir almamak için. Şimdi bunun kaç dişi olduğunu sayacağım. Bunu biliyorum ama yine de göstermek için kaç dişi olduğunu sayayım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36 diş. Diş aralığı ise bazı zincirlerde yazar. İşte şu kısımda 25 yazıyor. 3,25. 3,25 36 diş takacağız. Bu zincirin bir büyüğü 3,8'dir. Bir küçüğü ise 91 ayaktır. Buna dikkat edilmelidir. Büyük zincirlerde şuradaki diş aralıkları daha geniş oluyor. Motorlara uymuyor. İşte bunda da yazıyor 25, 3,25. Nasıl? Bu zincirler sürekli satıyorsanız, sürekli kesiyorsanız buraya metre yapabilirsiniz. Metre ile boylarını ayarlayıp 3,25, 3,8, 91 ayak yazabilirsiniz. Bu da çok satanlar için geçerlidir. İkişer ikişer sayıyorum. 36 diş.
Kullanıcılar motorun zincir numarasını bilmeleri iyi olur. Aksi halde eski zinciri vererek yeni zincir alabilirler. Ya da kutularında numarası yazıyor. Bunu dikkate alarak yeni zinciri alabilirler. Bu zincirin numarası 32536. Bunları çakmak için özel bir makine daha var. Ben buna ihtiyaç duymadım. Bu şekilde yapıyorum. Bunu çakarken tam sonuç almak için plastik kelepçeyi bu araya koyuyorum. Daha iyi sonuç alıyorum böylece. İşte böylece zinciri tamamlamış olduk. Şu anda zincir ayarı yapıyorum. Yeni zincirleri takınca zincir ayarı değişir.
Dün verdiğim söz üzerine videomu tamamlamış oldum. Bundan sonraki görüş ve önerileriniz için yorumlarda belirtirsiniz. Ben de ona göre videolar çekerim. Yalnız zincir alırken çok dikkat edin. Kutularında 3.25, 3.8, 91 ayak VS yazabilir. Kullandığınız motorun zincir aralığını, diş numarasını öğrenin. Böylece zincir almaya gittiğiniz zaman yanlış zinciri almış olmazsınız. Bana getirilen benden zincir istedikleri zaman motorun daima modelini sorarım. Sadece 36 diş kalın zincir veya ince zincir demekle olmuyor bu. Numarası önemlidir. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. İyi günler.